Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Ya İstiklal ya Ölüm ünitesiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, öncesinde sevgili gençler hatırlarsanız sizinle milli mücadelenin hazırlık safhalarından bahsetmiştik. Artık şimdi milli mücadelede sıcak çatışmalardan, savaşlardan, Kurtuluş Savaşı'ndan bahsedeceğiz. İlk olarak Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerimizi görelim. 3 tane cephemiz var sevgili arkadaşlar. Bunlardan ilki Doğu cephesidir. Bir diğeri Güney cephesi, bir diğeri ise Batı cephesidir. Doğu cephesinde kimlerle mücadele ediyoruz? Ermenilerle mücadele ediyoruz. Güney cephesinde ise Fransızlarla ve aynı zamanda onlara yardım eden Ermenilerle mücadele ediyoruz. Batı cephesinde ise tamamen Yunanlılara karşı bir savaş veriyoruz sevgili gençler. Peki bu cepheler hangi anlaşmalarla kapandı? Hangi anlaşmalarla sonuçlandı? Bunlar soru olarak karşımıza gelebiliyor. Bundan dolayı lütfen bunlara dikkat edelim. Doğu cephesi Gümrü Anlaşması ile sona ermiştir, kapanmıştır. Güney cephesi Ankara Anlaşması ile kapanmıştır. Fransızlarla yapıyoruz. Gümrü Anlaşması'nı ise Ermenilerle yapıyoruz. Batı cephesi ise Mudanya Ateşkes Anlaşması ile beraber sevgili gençler ne yapmıştır? Kapanmıştır ve Kurtuluş Savaşı da sona ermiştir. Harita üzerinde şöyle bakacak olursak bakın Doğu cephesinin mücadelesinin yapıldığı yer, Kurtuluş Savaşı'nın verildiği yer bugünkü Erzurum-Kars arasındaki bir sınır hattıdır. Burada Ermenilerle mücadele edilmiştir. Güneyde ise sevgili arkadaşlar Antep, Urfa, Maraş gibi illerimizde kiminle mücadele edilmiş? Fransızlarla. Batı cephesinde ise sevgili gençler İzmir başta olmak üzere Kütahya, Afyon sınırına kadar olan bölgede ise Yunanlarla mücadele edilmiştir. Bir de burayla ilgili şöyle sorular karşımıza çıkabiliyor. Doğu cephesinde biz hangi orduyu kullandık sevgili arkadaşlar? Osmanlı'dan kalan bir orduyu kullandık. Osmanlı'dan kalan ordu. Kazım Karabekir önderliğinde Erzurum merkezli bu ordu, hatırlarsanız Mondros Ateşkes Anlaşması'nda nasıl bir madde vardı? Tüm Osmanlı ordusu terhis edilecek ama Kazım Karabekir Paşa Erzurum'daki ordusunu ne yapmıyordu? Terhis etmiyordu. Güney cephesinde ise biz hangi orduyla mücadele ediyoruz? Kuvayi Milliye. Evet bakın düzenli bir ordu değildir. Kuvayi Milliye'yi hepiniz biliyorsunuz. Direkt halk örgütlenmesidir. Halkın kendi vermiş olduğu bir mücadeledir. Kuvayi Milliye ile beraber Güney cephesinde biz mücadele ediyoruz. Batı cephesinde ise hangi orduyla? TBMM tarafından kurulmuş Düzenli ordu ile mücadele ediyoruz. Bakın bunların hepsi önemli. Lütfen şu tabloyu es geçmeyelim. Soru olarak karşımıza sık sık çıkar. O zaman ilk olarak gelin Doğu cephesiyle sevgili gençler konumuza başlayalım. Doğu cephesinde kimlerle mücadele ediyorduk? Ermenilerle mücadele ediyorduk. Burada hangi orduyla biz savaşıyoruz? Osmanlı'dan kalan ordu. Bu ordunun başında kim var? Kazım Karabekir var. Kazım Karabekir önderliğinde 15. Kolordu ne yapmış? Ermenilere karşı mücadele etmiştir. Bu cephede sevgili arkadaşlar biz savaşı kazanıyoruz, Ermenileri mağlup ediyoruz ve savaş sonucunda Ermenilerle hangi anlaşmayı yapıyoruz? Gümrü Anlaşması'nı yapıyoruz. Bakın burası önemli. Gümrü Anlaşması kimle yapılıyor? Ermenilerle Doğu cephesinde yapılıyor. Tarih 3 Aralık 1920. Peki bu Gümrü Anlaşması'nın maddeleri neler? 1. Ermeniler Doğu Anadolu'daki haklarından vazgeçecek. 2. Kars, Iğdır, Sarıkamış Türkiye'ye verilecek. 3. Ermenistan Türkiye'ye karşı diğer devletlerle yaptığı tüm anlaşmaları geçersiz sayacak. Bakın oldukça önemli bir maddedir. Peki Gümrü Anlaşması'nın bizim için önemi nedir? Bakın Gümrü Anlaşması'nın bizim için 4 tane önemli noktası vardır. Bu sevgili arkadaşlar bunlardan ilki bir ilk kapanan cephe olmasıdır. Bakın Kurtuluş Savaşı'nda ilk kapanan cephe hangisidir? Doğu cephesidir. Neyin sonucunda? Gümrü Anlaşması'nın sonucunda. İki, bakın bu madde özellikle çok önemli. Yıldız atıyorum. TBMM'nin ilk askeri ve ilk siyasi başarısı sevgili arkadaşlar. Savaş anlamında hangisiymiş? Gümrü Anlaşması'ymış. Lütfen bunu unutmayalım. Ve Sevr Anlaşması'nı da reddeden ilk devlet kimdir? Tabii ki de Ermenistan'dır sevgili arkadaşlar. Bu da önemli ve aynı zamanda siz bir devlette anlaşma yapıyorsanız o devleti tanıyorsunuz demektir. Yani TBMM'yi tanıyan ve misak-ı milliyi kabul eden yine ilk devlet hangisidir? Ermenistan'dır. Bakın Doğu cephesi ve Gümrü Anlaşması ilklerin olduğu cephedir. İlkler ve sonlar her zaman soru olarak karşımıza çıkabilir. Bundan dolayı Gümrü Anlaşması'ndaki ilklere dikkat edelim. Bakın TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısı, Sevr'i ilk reddeden devlet Ermenistan, TBMM'yi tanıyan ve misak-ı milliyi kabul eden ilk devlet yine kimdir sevgili arkadaşlar? Ermenistan'dır. Lütfen bunları unutmayalım.
Şimdi bakın burada bir sorumuz var. Sorumuza göz atalım. Demiş ki Ermeniler ile imzalanan Gümrü Anlaşması TBMM'nin imzaladığı ilk anlaşmadır. Bu anlaşma ile Kars ve çevresi kurtarılmış, Ermeniler Sevr Anlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Bu bilgilere göre Gümrü Anlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Doğu sınırımız kesin olarak çizilmiştir. Söyleyebilir miyiz sevgili arkadaşlar? Hayır, söyleyemeyiz. Bakın burada şu bilgiyi vermek istiyorum. Biz doğu sınırlarımızı kesin olarak belirlediğimiz 3 anlaşma vardır sevgili arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Gümrü Anlaşması'dır. Bir diğeri Moskova Anlaşması'dır. Bir diğeri ise sevgili arkadaşlar hangi anlaşmadır? Kars Anlaşması'dır. Bakın biz bunu GMK, Gazi Mustafa Kemal olarak da kodluyoruz. Soru olarak karşımıza gelebilir. Lütfen bu bilgiyi de unutmayalım. Doğru cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Ya istiklal ya ölüm. Kurtuluş Savaşı'nda sevgili arkadaşlar Güney cephesinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bir sorumuz daha var. Ona da hemen göz atalım. Ermeniler Gümrü Anlaşması'nda Sevr Anlaşması'ndaki isteklerinden vazgeçerek TBMM ve Misak-ı Milli'yi tanıdılar. Gümrü Anlaşması'nın maddelerinden hangisi verilen bilgiyi destekler niteliktedir demiş. Bakalım Ermenistan TBMM tarafından geçersiz sayılan Sevr'i tanımayacak. Evet. Ermenistan Kars, Sarıkamış, Iğdır'ı Türklere ait olduğunu kabul edecek. Evet. Ermeniler Anadolu toprakları üzerinde hak iddia etmeyecektir sevgili arkadaşlar. Bu da doğru. Hepsi de bize verilen bilgiyi destekler niteliktedir. O zaman cevabımız 1, 2 ve 3 D şıkkı olacaktır. Evet, gelelim hangi cephemize? Güney cephemize. Güney cephesi sevgili arkadaşlar kimlerle mücadele ediyorduk? Hem Fransızlarla hem de Fransa'ya yardım eden bu Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayan Ermenilerle mücadelemizi ediyorduk. Bu cephede düzenli bir ordu savaşmamıştır. Hangi orduyla savaşılmıştır sevgili gençler? Kuvayi Milliye denilen gönüllü halktan, gönüllü insanlardan oluşan bir kitleyle bu cephede biz mücadelemizi etmişiz. Yani bu cephede halk kendi kurtuluşunu ne yapmıştır sevgili arkadaşlar? Kendisi sağlamıştır. Şimdi Güney cephesinde toplu bir savaş yok. İl il mücadeleler var. İl il Kuvayi Milliyeler var sevgili arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım. Güney cephesinde sırasıyla kurtarılan önemli şeylerimize göz atalım. Bunlardan ilki Maraş'tır. Maraş'ta öne çıkan Kuvayi Milliyecimiz kimdir? Sütçü İmam'dır. Bu ismi unutmayalım. Maraş Sütçü İmam ve aynı zamanda buradaki Güney cephesinde göstermiş oldukları mücadeleden dolayı Maraş'a TBMM tarafından 1973 yılında kahraman unvanı verilmiş ve bugün Maraş'ın resmi adı nedir? Kahramanmaraş'tır.
Bir diğer şehrimiz Urfa'dır. Urfa'da Yüzbaşı Ali Saip öne çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. Milli mücadele lideri olarak burada da biz Kuvayi Milli Birlikleriyle beraber Fransızlara karşı önemli başarılar veriyoruz. Yine TBMM tarafından 1984 yılında Urfa'ya şanlı unvanı verilmiştir. Bir diğer şehrimiz ise neresidir? Antep'tir. Antep'te Şahin Bey, Karayılan gibi isimler ön plana çıkmaktadır. Ve Antep'e 1921 yılında Gazi unvanı verilmiş ve bugün Antep'in resmi adı Gaziantep olarak geçmektedir. Peki bu Güney Cephesi nasıl kapatılmıştır? Güney Cephesi'nde sevgili arkadaşlar düzenli bir ordumuz yok. Kuvayi Milliye ile mücadele ediyoruz. Şehir şehir mücadelemizi yönetiyoruz. Ama Fransızlar sevgili arkadaşlar bizim Sakarya Savaşı'na kadar bekleyeceklerdir. Sakarya Savaşı'nda şunu isteyeceklerdir. Yunanlılar TBMM'yi mağlup ederse ben burada kalırım. Ama TBMM Sakarya Savaşı'nda Yunanlıları mağlup edince Fransa geri çekilmek durumunda kalacaktır. Ve TBMM ile 1921 yılında hangi anlaşmayı imzalayacaktır? Ankara Anlaşması. TBMM ile Fransa arasında imzalanmıştır. Hatay hariç bütün güney topraklarımız kurtarılmıştır. Peki hocam Hatay'a ne olmuştur derseniz, Hatay Fransa denetiminde kime bırakılmıştır? Suriye'ye bırakılmıştır ve şöyle bir karar alınmıştır. Denilmiştir ki Fransa Suriye'den çekilirse Hatay için halk oylaması yapılacak ve ileride zaten halk oylaması yapılıp 1939 yılında da Hatay anavatana katılacaktır. İlerleyen konularımızda bunlardan da bahsedeceğiz. Bu anlaşma ile ilk defa, bakın bu anlaşmanın önemi ilki de budur. İlk defa bir itilaf devleti Sevr'deki haklarından vazgeçmiş ve misak-ı milliyi tanımıştır. Güney Cephesi Ankara Anlaşması'nın en önemli olaylarından bir tanesi budur sevgili arkadaşlar. Gelelim Batı Cephesi. Yalnız Batı Cephesi'ne geçmeden önce düzenli ordunun kurulmasından bahsedelim. Çünkü biz Batı Cephesi'nde neyle mücadele edeceğiz? Düzenli orduyla mücadele edeceğiz. Peki düzenli ordu neden kuruluyor? 1. Kuvayi Milliye şeflerinin kafalarına göre hareket etmeleri. 2. Kuvayi Milliye birliklerinin disiplinsiz ve eğitimsiz olması. 3. Kuvayi Milliye'nin düşmanı durduramaması. Her ne kadar az da olsa faydalı olmuş olsalar da sevgili gençler, düzenli bir ordu olmadıkları için, tek bir merkezden hareket etmedikleri için kalıcı bir başarı elde edemiyor, düşmanı durduramıyor. Bazı Kuvayi Milliyecilerin ihtiyaçlarını halktan zorla alması ve halkın huzursuz olması düzenli ordunun kurulmasına sebep olmuştur. Bunları bilelim. Bakın, Demiş ki sayılan bu nedenlerden dolayı TBMM düzenli bir ordu kurmak isteyecektir. TBMM'nin kuracağı düzenli orduya katılmak istemeyen bazı Kuvayi Milliyeciler kim? Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali Efe gibi. Hatırladınız mı? TBMM'ye karşı çıkartılan isyanlarda bunlardan bahsetmiştik. Bu Kuvayi Milliyeciler de ayaklanmış ama tüm bunlara rağmen düzenli ordu ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Batı cephesinde kurulan düzenli ordu güney ve batı olmak üzere ikiye ayrılmış. Batı bölümü Albay İsmet Bey'e, güney bölümü ise Albay Refet Bey'e verilmiştir sevgili arkadaşlar. Evet, hemen bakın burada bir sorumuz var. Sorumuza göz atalım. Demiş ki Yunanlılara karşı savaşılmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın en fazla kayıp verilen cephesidir. Düzenli ordunun büyük başarılı imza attığı tek cephedir. Hangi cephemiz? Tabii ki de Batı cephesi doğru cevabımızdır. Şimdi gelelim Batı cephesi. Batı cephesine bir giriş yapalım. Öncelikle şöyle bir tablo halinde Batı cephesinde verilen savaşlara bakalım. Toplamda 5 tane önemli savaşımız var sevgili arkadaşlar. Bu savaşlarda komutan ilk 3 savaşımızda 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir savaşlarında komutan İsmet İnönü'dür. Sakarya ve Büyük Taarruz Savaşı'nda komutanımız kimdir? Mustafa Kemal'dir. Peki bu savaşları biz nasıl yapıyoruz? Tabii ki de dördünü savunma. Yani 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir ve Sakarya birer savunma savaşıdır. Tek bir saldırı savaşımız vardır. Tek bir kurşunumuz, o da Büyük Taarruz'dur. Büyük Taarruz Savaşı nedir sevgili arkadaşlar? Saldırı savaşıdır. Biz bu savaşlardan 1. İnönü'yü ne yapıyoruz? Kazanıyoruz. 2. İnönü'yü kazanıyoruz ama Kütahya Eskişehir'de Yunanlılara karşı mağlup oluyoruz sevgili gençler. Sakarya Savaşı'nı kazanıyoruz ve Büyük Taarruz Savaşı'nı kazanıyoruz. Bu bilgileri lütfen unutmayalım. Soru olarak karşımıza kesinlikle çıkacaktır. Şimdi ilk olarak Batı cephesinden şöyle genel bilgiler verelim. Bunlardan ilki en sıcak çatışmaların yaşandığı cephe, yani Kurtuluş Savaşı'nda en sıcak çatışmaların yaşandığı cephe Batı cephesidir. Yukarıdaki tüm savaşlar TBMM'nin kurduğu düzenli ordu ile Yunanlılar arasında yapılan savaşlardır sevgili arkadaşlar. Yunanlıların saldırmasının amaçları nedir peki? Hemen hemen tüm savaşlarımızın sebepleri bunlardır. Bir, Ankara'yı alıp TBMM'yi dağıtmak ve Sevr'i TBMM'ye zorla kabul ettirmek. Yunanların tüm amacı bu. Peki bunları aslında kim istiyor? İtilaf devletleri, İngilizler. Yunanlıları burada destekleyen millet sevgili arkadaşlar. Askeri ve parasal desteği veren kimmiş? İngilizler. Bu bilgiyi de lütfen unutmayalım. O zaman ilk olarak neyden başlayalım? Birinci İnönü Savaşı'ndan başlayalım. Birinci İnönü Savaşı'nda Yunanlılara karşı savaşıyoruz. Yunanlıların amacı çok basit. Ankara'yı al, TBMM'yi dağıt, Sevr'i kabul ettir sevgili gençler. Ve bu savaş başlar başlamaz Savaşın başlangıcında bir Kuvayi Milliyeci olan Çerkez Ethem düzenli orduya katılmak istemediği için ne yapıyor? Ayaklanıyor, isyan ediyor. Düzenli ordu bu isyanla uğraşırken Yunanlılar bu fırsattan yararlanarak ne yapıyor? Türk ordusuna karşı saldırıya geçiyor. İsmet Paşa'nın komutasındaki Türk ordusu Yunanlar arasında yapılan bu savaşı kim kazanıyor sevgili arkadaşlar? Tabii ki de biz, TBMM bu savaşı kazanıyor. Bu savaşın sonuçlarına baktığım zaman ben şunu söyleyebilirim. Bakın önemli. Yıldız atıyorum. TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk askeri başarısıdır. Soru olarak gelir. Der ki TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk askeri başarısı hangisidir? Kesinlikle bakın Doğu cephesi demeyin. Hangisiymiş? Birinci İnönü. Çünkü Doğu cephesinde Osmanlı'dan kalan orduyla savaşıyoruz. Düzenli orduya ve TBMM'ye olan güven artmıştır. Çerkez Ethem ayaklanması bastırılmıştır. İsmet Paşa generallik rütbesine yükseltilmiştir. Ve bu savaşın ardından sevgili arkadaşlar bakın 5 tane önemli olayımız var. Hemen bunları şöyle bir kutucuk içerisine almak istiyorum. Soru olarak karşımıza gelir. Burası önemli. Yıldızımı da belirtiyorum. Der ki soruda Birinci İnönü Savaşı'yla İkinci İnönü Savaşı arasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmiştir ya da gerçekleşmemiştir gibi soru çıkabilir. 5 tane önemli olayımız var. 1. Teşkilat-ı Esasiye'nin yani 1921 Anayasası'nın kabulü. 2. Afganistan ile dostluk anlaşmasının imzalanması. 3. Londra Konferansı'nın düzenlenmesi. 4. Moskova Anlaşması'nın imzalanması. 5. İstiklal Marşı kabul edildi. Bu 5 olay 1. İnönü Savaşı'ndan sonra gerçekleşmiştir sevgili gençler. Lütfen bunu unutmayalım. Bakın burada bir notumuz var. TBMM'nin İstiklal Marşı'nı kabul etmesi ve anayasa hazırlaması bir devlet gibi hareket ettiğini bize göstermektedir. Lütfen bu bilgiyi de unutmayalım. Bakın hemen burada bir sorumuz var. Demiş ki öğrencilerin sonuçlarını söylediği gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edildi. Londra Konferansı toplandı. TBMM'ye duyulan güven arttı. Hangi olaylar sonucundaydı? Daha yeni üstüne basa basa söyledim. Tabii ki de 1. İnönü Savaşı'ndan sonra gerçekleşen olaylardı. Doğru cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır sevgili gençler. O zaman kaldığımız yerden ne yapalım? Devam edelim. Hemen bir sorumuz daha var. Bu sorumuza da şöyle bir göz atalım. Demiş ki 1. İnönü Savaşı dış politikada olumlu sonuçlar ortaya çıkartmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir? Tabii ki de sevgili arkadaşlar dış politika diyorsa bakın A, B ve D iç politikayla ilgilidir. Ama Moskova Antlaşması'nı kimle yapıyoruz? SSCB yani Sovyet Rusya ile yapıyoruz.
Dış politika ile ilgilidir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, şimdi gelelim Birinci İnönü Savaşı sonrası gelişmeler. Şu daha demin saydığımız önemli gelişmeleri bir göz atalım. Çünkü buralarla ilgili kesinlikle karşımıza soru çıkabiliyor. Bakın sevgili gençler. Bunlardan ilki Londra Konferansı. Londra Konferansı oldukça önemlidir. Neden? 1. İtilaf devletleri Yunanlılara zaman kazandırmak ve Sevr'i kabul ettirmek için ne yapıyor? Konferans düzenliyorlar. İlk önce sadece İstanbul hükümeti davet edilmiş ama İtalya'nın arabuluculuğu ile TBMM'ye de davet edilmiş ve TBMM'nin kararlılığı ile sevgili arkadaşlar ne yapmıştır? Kendi hükümeti yani Ankara hükümeti İstanbul hükümetinin yanında ne yapmıştır? Davet edilmiş ve TBMM'de Londra Konferansı'na katılmıştır. İtilaf devletlerinin hem Ankara'yı hem de İstanbul'u birlikte çağırmasının bir nedeni vardır. Bakın burası önemli, soru olarak karşımıza çıkabilir. Bu iki hükümeti birlikte çağırmasının sebebi iki hükümeti birbirine düşürüp Sevr'i kabul ettirmek istemeleridir. Yalnız burada İstanbul hükümetinin başında bulunan Ali Rıza Paşa hükümeti sevgili arkadaşlar milli mücadele yanlısı oldukları için bu olaya düşmeyecek sevgili arkadaşlar. Diyecek ki biz sözü milletin gerçek efendisi olan TBMM'yi bırakıyoruz diyecektir ve İtilaf Devletleri istediklerini alamayacaktır. Bir sevgili arkadaşlar şunu söyleyebiliriz, bakın sonuç alınamayacağını bilmemize rağmen bu konferansa katılmamızın sebebi barış yanlısı olduğumuzu dünyaya göstermek ve misak-ı milliyi dünyaya duyurmak amaçlarımız arasındadır. Bu da soru olarak gelebilir. Lütfen bu bilgileri de unutmayalım. Londra Konferansı'na katılanlara şöyle bir baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, Türk milleti adına Osmanlı hükümetinin adına Tevfik Paşa, Ankara hükümeti yani TBMM'yi temsilen de Bekir Sami Bey katılmıştır. İtilaf Devletleri adına İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan katılmıştır. Bakın daha deminki söylediğim olay, Tevfik Paşa sözü Bekir Sami'ye vererek İtilaf Devletleri'nin planlarını bozar ve toplantı hiçbir sonuç alınamadan biter. Bakın burada önemli bir not var sevgili arkadaşlar. Hemen yıldızımı atıyorum. O da nedir? Londra Konferansı ile İtilaf Devletleri TBMM'nin varlığını resmen kabul etmişlerdir. Yani siz karşınızdaki kişiyi alıp oturtup onu dinliyorsanız demek ki o kişiyi muhatap alıyorsunuz demektir. İtilaf Devletleri de böyle yaparak TBMM'yi resmen ne yapmışlardır? Kabul etmişlerdir.
Bir diğer olayımız nedir? Birinci İnönü Savaşı sonucunda sevgili arkadaşlar Moskova Antlaşması imzalanmıştır. Kiminle? Sovyet Rusya ile imzalanmış. Sovyet Rusya'yı hatırlayalım. 1917 yılının sonunda Çarlık Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkıyordu ve Sovyet Rusya kuruluyordu. Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyordu ve tarafsızlığını ilan ediyordu. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcında da sevgili arkadaşlar Sovyet Rusya'da Batı'ya karşı tek kalmamak için, yalnızlık politikasından kurtulmak için TBMM'nin mücadelesini destekliyor ve TBMM ile bir anlaşma yapıyor. Biz buna Moskova Antlaşması diyoruz sevgili gençler. Bu anlaşmaya göre Osmanlı ile Çarlık Rusya arasında imzalanan anlaşmalar geçersiz sayılacak. İki ülkede yeni rejimlerin ortaya çıktığını bu ne yapmaktadır? Bize göstermektedir. Taraflardan birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Yani Sevr'i reddeden ve Misak-ı Milli'yi kabul eden ilk Avrupalı devlet o zaman kim oluyor bakın? Önemli, Sovyet Rusya oluyor. Dış politikada birlikte hareket etme kararı almışlar. Sovyet Rusya kapitülasyon haklarından vazgeçmiştir. Sovyet Rusya TBMM'ye silah ve para yardımı yapacağını bildirmiştir. Ve Batum sevgili arkadaşlar bu anlaşmada kime verilmiştir? Gürcistan'a verilmiştir. Sovyet Rusya'nın isteğidir. Önemli. Neden önemli? Çünkü Batum'un Gürcistan'a verilmesi Misak-ı Milli'den, yani milli sınırlardan ilk tavizdir sevgili gençler. Bunu unutmayalım. Ve Moskova Antlaşması'nın hemen ardından da sevgili arkadaşlar bir anlaşmamız daha var. O da TBMM'nin Afganistan ile yaptığı dostluk anlaşmasıdır. Önemlidir. Önemi de şudur sevgili arkadaşlar. TBMM'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Müslüman ülke hangisiymiş? Afganistan devletiymiş. Bakın burası önemli. Soru olarak çıkar. Der ki TBMM'yi tanıyan ilk devlet kimdir? Kimdi? Ermenistan. TBMM'yi tanıyan ilk Avrupalı devlet kimdir? Sovyet Rusya. TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlet kimdir? Afganistan. Bakın bu tarz sorularla ne yapabilirsiniz? Karşılaşabilirsiniz. O yüzden lütfen bunlara dikkat edelim. Gelin bir diğer soruya bakalım. Demiş ki İtilaf Devletleri Londra Konferansı'na önce İstanbul hükümetini sonra TBMM hükümetini davet etti. Lozan görüşmelerine başlandığında ise her iki hükümeti birlikte davet etti. İtilaf devletlerinin bu şekilde davranmasının amacı hangisi olabilir demiş. Tabii ki de iki hükümet arasında görüş ayrılığı çıkartıp Sevr'i ne yapmak istiyorlar? Kabul ettirmek istiyorlar. Doğru cevabımız sevgili gençler B şıkkı olacaktır. Evet, burada bir ara verelim. Bir sonraki derste kaldığımız yerden 2. İnönü Savaşı'ndan devam edelim.